gevşiyor. Virüsün yol açtığı hastalık ve tedavisi hakkında çok daha fazla bilgi sahibi olmakla birlikte risk giderek geniş bir tabana yayılıyor. Testi pozitif çıkanların ve bunların temaslılarının izolasyon kuralına uyması şarttır. Bakanlık olarak gerekli önlemleri alıyoruz. Öte yandan belirgin semptomu olan kişilerin sağlık kuruluşlarına bir an önce başvurmalarını istiyoruz. Ağır hastalar bunlar arasından çıkıyor. İzlediğimiz strateji tedbir ve korunma, tanı ve izolasyon, erken tedaviyle normal yaşama dönüştür. Bildiğiniz gibi bakanlığımız koronavirüs bulaşma riskine karşı her birey için risk yönetimi rehberi oluşturmuş. Bu bütün pozitif vakaların ve hatta onların risk taşıyan temaslılarının kayıtlı olduğu Hayat Eve Sığar uygulamasıdır. Girip çıkacağınız yerin risk durumunu HES'le öğrenebilirsiniz. HES, koronavirüs konusunda güncel tüm verileri içeren bir nevi haritadır. Bizler sahada her türlü tedbiri almak ve bütün şüphelilere ulaşmak için seferberlik halindeyken, bütün pozitifleri takip altında tutarken sizler de lütfen HES'ten yararlanın. Değerli vatandaşlarım, biliyoruz ki salgınlar yayılım odaklarına karşı yerinden müdahaleleri gerektiriyor. Biz de bu sebeple son 6 haftadır ülkenin bazı bölgelerine ziyaretlerde bulunduk. Vakaların artış gösterdiği bölgelerde sebepleri ortaya çıkararak ek tedbirler aldık. Son bir hafta içinde İstanbul, Bursa, Denizli, Kahramanmaraş'ın da olduğu bazı illerimizde artışlar olmuştur.